Başım fena dönüyor Aysel.
Otur şöyle.
Sarhoş ettin beni.
Güzelliğimle mi?
Orası kesin.
Hadi. Önce kızın kim olduğunu ve yerini söyle.
Sabah söylerim.
Aa, hayır, şimdi. Lütfen. Hı?
Peki. Bu kadar çok merak ediyorsun. Söyleyeyim o zaman. Beni aldattın Aysel. Bir an için inanmak istedim sana.
Bırak!
Bir gece de olsa o eski günleri yaşayalım istedin.
Canımı acıtıyorsun!
Bunu bile çok gördüm ben.
Bırak! Bırak!
Ha?
İmdat!
Kimden yardım istiyorsun?
İmdat! Konuş Kürşat!
Bırak ulan!
Konuş ve kurtul!
Cehenneme git! Konuşmayacağım. Asla konuşmayacağım. Asla öğrenemeyeceksin Aysel. Asla! Bırak!
Öleceksin Kürşat!
Ha!
Allah'ın belası!
Ah! Asla öğrenemeyeceksin Aysel.
Aysel Hanımlar gelmiş.
Ziya, Serhat çıkarın şunu. Hadi çabuk! Ah! Ah! Hayır!
Yaklaşmayın, alırım canını. Çık oradan. Yaklaşma. Hadi yürü. Yürü!
Aysel Hanım. Aysel Hanım evde misiniz?
Arka kapıdan. Çekilin önümden.
Kapatın ağzını! Ziya, kapatın ağzını!
Aysel Hanım. Aysel Hanım. Aysel Hanım siz misiniz?
Polis haber ver.
Allah kahretsin! Geberene kadar dövüldün, hala ağzından bir laf çıkmadı. Allah belanı versin. Çabuk kaldırın, çabuk kaldırın bunu. Ziya, Serhat hadi. Çabuk. Çabuk, hadi. Hadi. Çabuk acele edin biraz. Ziya, Serhat, buraları toplayın hemen. Acele edin, ac- çabuk.
Açın kapıyı. Kim var içeride?
Abi çevirme var.
Hay Allah. Hemen kurtulalım şu adamdan.